Arkadaşlar hepinize merhaba, ben karşınızda Hasan. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Vodafone üzerinden bedava internet nasıl yapılır onu konuşacağız. Arkadaşlar mesela şimdi bildiğiniz üzere Vodafone'un eski sürümüne giriş yapıp 10 GB internet alabiliyorduk aylık. Sonra şey vardı, bitler vardı. Bitlerin mesela hilesini de bulmuştuk. Hilelerini yapıyorduk falan. Konum hilesi olsun. Yani Vodafone artık onların hepsini tespit ettikten sonra kaldırdı arkadaşlar. Mesela yanımda üzerinden hiçbir uygulama üzerinden siz internet tanımlayamazsınız hesabınıza. Kazandırıyor dışında. Kazandırıyor uygulaması zaten o şeyle işbirliği, ya Vodafone'la işbirliğinde olduğu için yapabiliyor. Sonra yani bildiğimiz siteler, mesela cips alıyorsunuz, cipsi açıp kod kullanıp öyle internetiniz geliyor. Tabi bunlar dışında hile ile artık Vodafone hiçbir şey bırakmamış arkadaşlar, hepsinin farkında. Onun için mesela herkesin sorduğu soru, interneti nasıl bedava internet alabilirim? Arkadaşlar zaten bedava internet Vodafone dediğim gibi bırakmamış. Onun için şöyle bir sistemi var. Oyun oynayarak. Oyun oynayıp seviye 15'e gelip, mesela benim oynadığım üzerinden yorum yapıyorum. Mesela bir oyun var arkadaşlar. Mesela örnek vereyim. Şurada Doveword Vodafone'lara özel 2 GB hediye ediyor. Ben bunu oynadım. Seviye 15'e vardıktan sonra kod bölümü çıkıyor. Kodu oraya yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra 7 iş günü içerisinde hattınıza tanımlanacak diyor. Şöyle bir şey var. Mesela benim aldığım internet 7 gün sürmedi. Bir gün hatta bile dolmadan bir baktım internet hesaba tanımlanmış. Hatta ben şöyle bir şey yaptım. Vodafone'lara özel Doveword bunu oynadıktan sonra çok kolay arkadaşlar. Yani yaklaşık bir yarım saatinizi almaz. 15 dakikanızı da almaz. Ben 10 dakikada hepsini bitirdim. Vodafone Black. Mesela ben bunu da oynadım. Bunu da oynadıktan sonra iki internetten beraber yani peş peşe geldiler. Bak katılım hakkı hatta 0 diyor. Ben bunu oynadım. Sonra şey var. Hayvan bakım evi bulmaca ve eşleştirme oyunu var. Bunları indirip çok kolayca internetinizi alabilirsiniz diyorum. Ve Allah'a emanet, sağlıcakla kalın.